Vaktinden önce gelmenizden bir mana çıkartmalı mıyım?
Çıkarabilirsiniz. Erken gelişimden burayı ne kadar çok sevdiğimi anlayabilirsiniz mesela. Siz başka türlü bir şey mi düşünmüştünüz?
Başka bir şeyden kastınız?
Bilmem. Selçuklu kumandanı Ömer Atabek her şeyden kendisine pay biçebilir pekala.
Buraya beni görmek için gelmiş olabileceğiniz gibi mi? Yahut özür beklentinizin altında aslında beni tekrar görme arzunuz olduğunu mu? Niçin güldünüz?
Kendinizi bu kadar çok sevmeyin Ömer Atabek. Kolay üzülürsünüz. Buraya kadar geldiğinize göre artık özrünüzü dileyebilirsiniz sanırım.
Ben buraya sizden özür dilemek için gelmedim.
Niçin geldiniz öyleyse?
Kimi gerçekleri yüzünüze söylemek için. Ben bir Selçuklu kumandanıyım Efsun Hatun. Vazifem gereği her ne yapmam gerekiyorsa doğru yahut yanlış fark etmez. Vazifemin gereğini yaparım.
Kapıları kırıp hanelere girmek pahasına olsa bile mi? Ruhunuzda bir zarafetin gizli olduğunu düşünmüştüm lakin yanılmışım.
O halde size yanıldığınız başka bir şey daha söyleyeyim. Siz ne kadar kabul etmeseniz de anladığım kimi ihtimallerin arkasına sığınıyorsunuz.
Mesela?
Mesela beni istediğiniz zaman görebileceğiniz yahut bana istediğiniz zaman pusula gönderebileceğiniz gibi. Bunu bir daha tekrar etmeyin Efsun Hatun. Zira babanız duyarsa kalbinizi kırabilir.
Sizin kırdığınız gibi mi?
Niyetim hakikati idrak etmeniz.
Hakikatle kabalık aynı şey değildir Ömer Atabek. Siz benimle konuşurken nezaketinizi kaybettiniz.
Affedersiniz.
Ne için? Ya da hangisi için?
Sizi kırdığım için.
Affetmiyorum.